Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. iPhone 17 Pro Max. Şimdi bunu tanıtacağım. Önce bir özelliklerine bakalım. Evet, cihazımız bu arkadaşlar. Gerçekten tank gibi bir cihaz yapmışlar. Biraz kaba mı? Evet, kaba. Fakat elde çok sağlam duran bir cihaz. Farklı renkleri mevcutsa onları alabilirsiniz. Bu renk sizi aldatmasın. Kamerasında ben kamera ayarlarına girince
Arkadaşıma hediye aldım. Dedi ki 1800'lüğü olanı çek.
neredeydi bu? Normalde bu kadar zoom yoktu. 40 zoom koyulmuş fotoğrafta ve güzel çekiyor. Bunu da belirteyim. Video modunda 24 zoom'u var ve kötü çekmiyor. Bu da benim 40 zoom ve bu da zoomsuz hali. Şöyle gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Kamerası güzel. Zoom miktarı artırılmış. Özellikle şurayı tekrar geçiyorum.
Seninkine vereceği Max 26.
Çok da fazla bir şey anlatmaya gerek yok. iPhone.
İsterseniz anlatabilirim tüm özelliklerini de, yeniliklerini vesairesini.
Sen de çekebilir miyim? Ya da sadece konuşur musun?
Konuşurum.
Tamam, bu tarafa alabilir miyim?
Tabii.
Evet.
iPhone 16 Pro Max'e göre tasarım zaten arkasında belli olduğu gibi değişiyor.
Evet.
Apple içerisinde 5000 mAh'e yakın, 5000 mAh olduğunu söylemiyor ama başka kaynaklar söylüyor.
4900-800 civarlarda gidiyor.
Gibilerde bir şeyi kullandığı için pilini büyük yapmak için üste taşıdı içerisindeki birçok şeyi. Bu yüzden çıkıntı yaptı.
Evet.
Alüminyum dövme bir şeyi var, kasası var.
Çok iyi.
48 megapiksellik 3 kamerası var. Harici olarak Ceramic Shield 2 kullanılıyor arkasında. Yeni çıkan AirPods Pro 3. nesili olanların arka kısmında şu alarm olan yer var ya.
Evet.
Bu tabi olmuyor aldığınız zaman. Oraya koyup temassız bir şekilde şarj edebiliyorsunuz.
Hı.
Özellik olarak bir de içerisinde şey var. Hava tüneli var. İçerisinde bir damla su tarzı bir şey var.
Soğutma amaçlı.
Isındığı zaman kendi içerisinde dönüyor, katılaşarak geri yerine oturuyor.
Hı hı. Anladım.
Ön kamerada aynı anda hem önü hem arkayı video çekebiliyorsunuz. Harici şu şekilde de gördüğünüz gibi geniş açı yatay çekebiliyorsunuz. Optik 8x'lik bir şekilde yakınlaştırma özelliği var. Hiçbir görüntü kaybı olmuyor.
Optikte 8.
Evet.
Optikte 8. Bu güzel bir şey.
Tabii daha da yakınlaştırabiliyor bu arada.
Evet, ben zoom miktarını 40'a çıkmasına açıkçası
Şöyle de 40'a. Ama yine de çok da büyük bir görüntü kaybı yaşamıyor.
yok, gayet güzel çekti. Ben az önce fotoğraf çektim.
Evet.
Gayet güzel çekiyor.
iOS 26 ile geliyor zaten. Harici olarak 256 ile geliyor başlangıç şeyi, gigabyte'ı.
Evet, temaları harika. Hı hı.
Alüminyum olma sebebi neden mesela 10 düz Air modelinde titanyum, bunda Air, alüminyum derseniz alüminyumu soğutmak daha kolay olduğu için.
Evet. Daha.
Titanyum serttir, yani sağlamdır ama bükülme ihtimali çok daha yüksek oluyor alüminyuma göre.
Evet. Bunları da anlatmanız olur mu?
Yani bunlarda Ceramic Shield 1 var arkasında.
Hı hı.
Ceramic Shield 1 kullanıyor. Önünde Ceramic Shield 2 kullanıyor. Bu da dünyanın en ince telefonları arasında yer alıyor.
Evet.
iPhone 17 düz 17 ile arasında kamera olarak hiçbir fark yok. Sadece bunda 0.5 geniş açı yok arkasında.
Hı hı.
Ama 2x var. Buna da onu getiriyordu.
Bunun zaten özelliği ince olması.
eSIM takılıyor. Normal SIM kullanılmıyor.
Ha, arkadaşlar bu e-simliymiş.
Evet.
Normal sim takılmıyormuş.
Evet.
iPhone Air, bilginiz olsun. Düz modelini de birazcık kısaca.
Düz modeliyle 16'nın arasındaki tek fark çip. Bu arada bunda 19 A19 Pro çip kullanılıyor. Bunda düz A19 kullanılıyor. Aralarındaki fark kamera farkı. Bunlarda gördüğünüz kameralar birebir aynısı bunda var.
Hı.
16'ya göre tek farklılığı, en büyük artısı Ceramic Shield 2 kullanıyor. Yine önünde de arkasında da daha sağlam.
Evet.
Ve pili 8 saat daha fazla ekran süresi size tanıyor.
8 saat daha fazla şundan.
iPhone 16'ya göre.
Ha, 16'ya göre.
Evet.
8 saat çok fazladan veriyorsa çok iyi.
Video izleme olarak söylüyor Apple'ın kendisi.
Hı, tamam, o da işimizi görür.
Yani bu telefonda 26 saat video izleyebiliyorsun. Bunda 29 saat izleyebiliyorsun. Bunlarda da 39 saatlik bir izleme şeyi var.
39 saat.
39 saat kesintisiz video izleme ömrü size tanıyor.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgi için.
Rica ederim, ne demek.
Evet arkadaşlar, tanıtımımız bu şekildeydi. Almayı düşünenler fiyatlarda Teknosa'da bu şekilde gelip buradan alabilirsiniz.